Ananı babacım. Lan nükleer füze atıyorlar. Oo, iki tane pompalı. Ananı satayım. Burak bu oyun modu bitmiyor. Açacağım modu kapat <laughs> koyacağım şimdi ha. Şivenin lan koyayım.
Ya
Çocuğum öldürme ya. Salak sen ondan anlamaz. Video çekerken ses çıkarılır ki sonradan ses kaydedildiğinden dolayı videoyla senkronize olsun. Sen anlamazsın o tür şeyleri. YouTuber'lar bilir sadece. Özel profesyonel kayıtçılar bilir. Püh, konuşamadım.
Niye bana niye yükleniyorsun güzel? Küstüm ya. <laughs> Oynamıyorum ya.
Kurabiye canavarından merhaba arkadaşlar. Bugün bizim kuzenle birlikte Fortnite oynayacağız Battle Royale modunda.
Merhaba kuzen.
Merhaba kuzen. Evet, bugün yepyeni bir video, kimsenin danamadığı bir şey. Sadece ilk bizde göreceksiniz.
Merhaba kuzen.
Battle... Evet, merhaba kuzen. Lan ne oğlum, dörtlü niye girdin? İkimiz oynayacak. Kuzen niye dört kişi girdin? Sadece ikimiz olacaktık. Bunlar yoksa bizim aşiretten arkadaşlar.
Evet, onlar bizim diğer kuzenler. Oğlum bizim çevremiz geniş. Bilmiyor musun sen?
Lider Baran'la Emin İsmail.
<laughs> Kuzen. Benim oyun hala yüklenmedi kuzen.
Kuzen şu anda bizim oğlu arabayı sürüyor. Oğlum ne oluyor lan? İki tane araba şeyi var. Herkes bir yeri işaretliyor.
Lan.
Neyse kuzen, biz en iyisi bizim aşirete bağlı kalalım. Bunlar çok iyi oynuyor benziyor.
Oğlum atladın mı sen?
Oğlum atlamadım.
Ha ben atladım ha. Neredesin?
Kanka ben de atlıyorum o zaman. Nereye işaretlemiş bunlar? Kanka bir yere gidiyorum ben şu an.
Onlar atladı çoktan. Onlar çoktan Ben de sen onlara uyuyorsun sandım, ben de erken atladım.
Nasıl atlı?
Neyse arkandan gel.
Kuzen biz kendi yolumuzu çizelim.
Biz yeter.
Kuzen bir yerlere gidiyorum ben. Şuraya gittim, sarı bir yer işaretledim.
Kuzen yetişemiyorum.
Ananı satayım.
Kuzen tut beni kuzen, buradayım ben.
Kuzen alanın içine gir kuzen.
Ben
Kuzen var ya, bendeki sukata ne sukata, yemin ediyorum.
oh geliştirdim tabii ben.
Neyse inşallah video
Kuzen ben de geliştirdim de arkayı fazla belli oluyor mu? Bana sıkıyorlar.
akıyor. Biri sıkıyor.
Bana yaptığını bilmiyor.
Oğlum bak aşiretiz bize. Ananı satayım, vallahi turuncu silah çıkardım ha.
Oğlum bana sıktılar.
Oh oh oh, neler çıktı kuzen, vallahi inşallah bir kullanma fırsatımız olur.
Oğlum ben kuzen ben direkt öleceğim.
Oğlum ben bu oyunu unuttum.
Kesin öleceğim kuzen.
Kuzen bir dakika kuzen, bir saniye geliyor.
Bu arada bu bizim en fazla 10. oynayışımız <laughs> kuzen. Yine pataklayacaklar kuzen.
10. mu? 10. fazla be. Evet arkadaşlar arada şivem kayıyor olabilir. İstanbul'a geldim ondan dolayı.
Ben kuzen ben zaten İstanbul'da yaşıyorum. Benim komple kayıktı. <laughs>
Aha biri var.
Ana. Korktum lan. Oğlum. <laughs>
<laughs> Kopuyor muyuz? Ananı bina yıkılıyor, kaç. Oğlum bütün herkes üstümüze çık.
Ölüyoruz mu la?
Kuzen kaç. Şş, zırh vereyim mi? Zırh vereyim mi? Gel gel. Ah.
Az önce biri bana sıkıyordu, haberin olsun.
Kuzen bu arada bizim Emin İsmail kardeşimiz de buradaymış. Bizim aşiretten. Aha.
Emin.
Bizim aşiretten.
Sesi nasıl konuş?
Bilmiyorum kuzen. Boş ver onlar Türkçe bilmiyor. Yeni geldi buraya. Biz Almancıyız. Ondan dolayı.
Kuzen bana bir Alman taklidi yapsana kuzen.
Kuzen bir şey diyeceğim. Biz kaç kişiyiz? Niye haritada 5 kişi görüyorum şu anda? 3, 4, 5, 6 kişi gözüküyor haritada.
Nasıl? Nasıl?
Oğlum karşıda fişek var lan. Lan biri sıkıyor bize ha.
Aa, planör düşmüş lan.
Aha oğlum adam var adam.
Bak nerede?
Adam bizimki vurdu bile anasını satayım. Biz hala konuşuyoruz.
Bak bak planör.
Aha adam lan adam. 60'ta 60'ta sık. Aha vurdum. Az siktir, o da beni vurdu.
Anam vurdu.
Oğlum vuruyorum bir şey olmuyor. Ya mermi. Kuzen bir saniye kuzen. Adam oraya gökdelen dikti yemin ediyorum.
Adam beni vurdu ya, yarı canım indi.
Bir şey olmaz, geçer. Ya kardeş biz burada daha çıktık burada aşiretle birlikte dolaşıyoruz.
Ya in daha lootlamamışım.
Ananı satayım biri sıkıyor.
Ananı satayım. Bak bak.
Ananı bacını karını kızını. Bak bizim mahalledeki kızı almışlar zaten, kaçırmışlar tamam mı, habersiz. Kız istemiyor. Bak bak Emin İsmail sıçarım da lan. Çocuğu. Kime sıkıyor?
Bak 105'ten bana aa geliyor.
Hani?
Zıplıyor şerefsiz.
Zıplıyor herkes kanguru sanki. Hop doğru doğru.
Nerede lan? Zıplıyor.
Araba sesi geliyor lan, araba sesi geliyor. Ananı.
Ölüyor.
İki kişi. O headshot çaktı, geçmiş olsun.
Anan öldüm. Canlanma mı? Ana.
Oğlum hangi modu açtın sen? Bir daha başladı.
Aa canlanmalıymış da. <laughs>
Kuzen var ya yapacağın işi yemin ediyorum.
Evet yeni mod. Merhaba. Evet arkadaşlar.
Biz Battle Royale diye girdik meğersem Team Deathmatch'mış.
Lan bu modun mu varmış oyunun? Hiç ilk defa duymuştum.
Kardeş bilmediğin yerlere basma sen bir daha, yemin ediyorum. Oha oha, mikrofonun üstünden kalk kuzen. Adam! Ananı abi!
Kuzen geldim kuzen. Teknik bir arıza oluştu kuzen. Kuzen neredesin sen? Kaybettim kuzen.
Ananı satayım, dağda bana sıkıyorlar kuzen, vallahi billahi kuzen.
Oğlum. Oğlum yine bak.
Ananın amcası kuzen.
Öldüm kuzen.
Kuzen vallahi dayıyorlar. Kuzen aşağı düşüyorum şu an. Oğlum bu nasıl buna inşa ediliyor? Lan nasıl üstüne çıkıyoruz? Kuzen açacağın oyun moduna sokayım kuzen. Battle Royale diye kandırdın bizi, yemin ediyorum. Ben de zannediyorum bedavaya Battle Royale oynuyoruz burada.
Dur kuzen. Kazmayla adama vuruyorum kuzen.
Ananın ki 50 metre uzaklıktaki adamı pompalıyla sıkıyor. Ananı satayım, yanımdan traktör geçti kuzen. Kuzen iki kişiler.
Lan geliyorum. Geliyorum dayan. Uçarak geliyorum. Vallahi uçarak geliyorum.
Oğlum bunlar bizden mi lan?
Bizden galiba.
Kanka ben kendi adamlarıma mı sıkıyor?
Vallahi ben de bilmiyorum. Aa canım olsun.
Oğlum kendi adamlarıma sıkıyormuşum, bu kadar cahil, yemin ediyorum.
Evet. Biz bu oyuna yeni başladık arkadaşlar.
Arkadaşlar biz aşiret olarak yeni başladık bu oyuna.
<laughs> Ama merak etmeyin, biz aşiretimiz geniştir. Bu oyuna çevremizi çok geniş.
Şey zannettik, bedava Battle Royale dediler, indirdim vallahi, hani hiç bakmadım bile nasıl oynanılıyor, ne yapılıyor, kim kime bir şey yapıyor, hiç bakmadım.
Aa, da ölünce silahlar da gitmiyormuş.
Kaç yıl sürüyor bu oyun modu, kapatalım artık.
Kaç? 2 dakika kalmış. Yok.
18-16 derken hedef 100 diyor oğlum, 7 kişi vurmuşuz biz, geberiyoruz.
<laughs> Oğlum ben hiç adam öldüremedim zaten. Yürüyorum yürüyorum ama öldürüyorlar beni.
Fondü fıçısı ne lan? Al lan şuraya bir.
Oğlum o zaman takım olarak niye gösteriyor? Anlamadım ki biz. 4'e 4 mü oynuyoruz?
Oğlum takımızız biz. 4'e 4 değil lan. Bütün herkes ikiye bölünmüş. Adamı görüyorum şu an 60'ta. 60'ta yerde sürünüyor.
Senin yanına gelmeye çalışıyorum.
Oğlum adam anasının gözünde, ben onu nasıl vuracağım? Adam yanıma geliyor.
4
Anasını sattım, bunu bombalayacağım şimdi.
2.
Bak bak nasıl kundaklıyorum kuzen, bak şimdi. Kuzen bak şimdi nasıl bombalıyorum kuzen. Kuzen bak.
Kuzen geliyorum, dayan kuzen.
Kuzen bir şeylere bir şeyler attım ama bu bomba ne boka yarıyor ya.
Kuzen bir şeylere bir şey atma. Adam uçuyor kuzen.
Oğlum mermi yok, mermi. Ananı babacım. Lan nükleer füze atıyorlar. Oğlum adam arkamdaymış lan.
25 canım mı kaldı?
Oo, iki tane pompalı. Ananı satayım öyle artık. Allah belanı vermeye. 5 kere sıktım adam ölmüyor.
Kuzen, kırmızı takım ilerliyor, biz ilerleyemiyoruz kuzen.
Ay o kırmızı takımının da, mavi takımının da, sokacağın oyun moduna da.
Evet kuzen.
Kuzen bizim aşirette adam kalmadı. Hepsini indiriyorlar. Yemin ediyorum bizim dayıyı da indirdiler.
Sen öldün mü?
Kuzen ben öldüm şu an, hayalet olarak havalarda uçuyorum. Mermim bile yok. Adamı baltayla öldürmeyi planlandım ama.
Aha oradalarla ini. Onlar bizim adammışlar.
Ay adamının da al şu silahı. Ya Allah'ım, hangisi bizden?
Kuzen al. Kuzen silah atayım mı sana kuzen?
Kuzen bana bir şey atar.
Ana!
Ananın!
Nerede?
Kuzen 150-165 civarlarında ben markette koyayım kuzen.
Nerede?
Kuzen burada. Ananı satayım, biri bana sıkıyor. Lan oğlum hangi tuşla eğiliyor ya? Eğiliyor diye C'ye basıyoruz.
Aa bu.
Barikat kuruyor. Aha adam orada, bak bak, aklını alırım aklını. Aklını alacağım, alacağım aklını. Anasını. Bak kuzen. Adamı izle, adamı izle.
Kafama.
Kuzen bunlar benzinli havayı uçurmaz değil mi kuzen?
Neredesin be? Ha orada.
Ananı bacını. Ah siktir.
Uçuyorum ben.
Ah! Oh yeah!
75 75 lan lan inmedim aşağı, ne vuruyorsun şey?
Ananı satayım, adamı o kadar vurdum. Ah siktir ya.
Şey.
Oğlum bu öldükten sonra spawnlanırken ekran 4.3'ten birden 16.9'a geçiyor mu sen dedi?
Bende de aynısı oluyor. Aynen aynı.
Çok iğrenç yani, eğer bu efektse çok iğrenç bir efekt. Ama böyle bir efekt olduğunu zannetmiyorum sanki.
Bilgi televizyon, monitörden, televizyon her şeyi söyledim anasını, monitördendir.
Ya soktun oyun moduna sokayım kuzen. Şivenin de ağzına tüküreceğim şimdi.
Ya yeter şive yapmak bırak. Ben İstanbul'a geldim taşımışım şiveyi bıraktım ben bıraktım o zaman.
Oğlum adamlar... Ya senin ağzını kırdım onun çocuğu. Gel ananı satayım 50 kişi.
<laughs>
Oğlum adamlar bir de Twitch yayını yapıyor. Rezil olduk, anasını satacağım bu memleketine. Oğlum adamlar 5 kişi bir binanın içine girmiş sıkıyor.
Sen adam öldürebildin mi kanka, onu söyle.
Adam vurdum ama öldüremedim.
<laughs> Anam yine öldü.
Burak bu oyun modu bitmiyor. Açacağım modu kapat <laughs> koyacağım şimdi ha. Şivenin lan koyayım.
Ya sinirleniyor az kaldı.
Çocuğum öldürme ya.
Saniye başı ölüyoruz anasını satayım. 15 kişi kaldı.
Oğlum 50 kişi var.
15 kaldı, 14.
Anasını satayım, sanki biz hani vurulmak için yapılmışız gibi. Adamları vur ölüyoruz, tamam görevimizi tamamladık, bir daha spamlanıyoruz. Tamam, burada silah, ananı bacını kuzen, arkandayım ben senin.
Tamam. Yukarıda, yukarıda.
Arkandayım, koruyorum.
Yukarıda.
Arkanda da adam var, arkanda da var.
Ama benim mermi bitti.
Oğlum bir tane mermi gitmiyor ya. Ananı satayım, 50 kişi sıkıyor. Allahu Ekber. Ananı bacını karının kızını ananı valla.
Adam uçuyor. Kazmanı al vur.
Kazmayla kafasını yaracağım. Nerede oğlum o adam? Oğlum adam nereye kayboldu? Ananı bacını karını. Bir tane silah verin bari. Oo bombalı. İşte bu maçı kazandık. Oğlum bu Free for All mı? Ekibin sıralaması 2. 2 ekip yok mu zaten?
Çaktırma, çaktırma. Sorun yok.
Evet arkadaşlar, çok iyi oynadık. Takımımız Battle Royale modunda ikinci olmuşuzdur. Senin açacağın oyun modunu da kapat, ben açacağım.
Yalnız öyle bir oyun yok ki. Bir adam öldüremedim ya.